Evet, kantaron çiçeklerimizi toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir parti kurmuştuk. İkinci parti içinde bugün çıktık. Şöyle kantaron çiçeklerini önce bir göstereyim size. Nasıl güzeller. Bakın tam zamanı, tam vakti. Güneşten de tam belli olmaz ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu nasıl şifalı olmasın? İşte bazı arkadaşlar ya da bizi tanımayanlar, yeni müşterilerimiz soruyorlar ya, kantaron yağlarımız hakiki mi? Arkadaşlar hakiki. Bizim hiçbir ürünümüzde boya, koruyucu, katkı maddesi kesinlikle içermez. Bir de şöyle topladığımız yeri gösterelim. Çam ağaçlarının arası. Böyle öbek öbek buluyoruz arkadaşlar. Her yerde kantaron tarlası olmuyor. Arabayla geziyoruz, eşimle birlikte dolaşıyoruz. En temiz, en güzel neredeyse onlardan alıyoruz. Hadi bakalım biz başlayalım toplamaya.